Bakın, şimdi size çok kritik bir gerçek söyleyeceğim. Uyku sadece dinlenmek değildir. Metabolizmanın en güçlü düzenleyicisidir. Yeni yayımlanan bilimsel veriler uyku süresinin besinlere verdiğimiz tepkiyi ne kadar dramatik biçimde değiştirdiğini net gösteriyor. Annals of Internal Medicine'da yayımlanan önemli bir çalışma şu sonucu ortaya koydu. Gecede 5,5 saat uyuyan kişiler 8,5 saat uyuyanlara göre %55 daha az yağ kaybetti. Buna karşılık %60 daha fazla kas kaybetti. Üstelik iki grup da aynı kaloriyi alıyordu. Bu şu anlama geliyor. Yetersiz uyku kilo verme düğmesini tersine çeviriyor. Yağ yakmak yerine kas kaybediyorsunuz ve kalori dengeniz yerinde olsa bile ilerlemeniz sabote oluyor. Peki suçlu kim? Birbirine zincirlenen hormonal bozukluklar, az uyku. Grelin hormonunu artırıyor, acıkma hissi artıyor, leptini baskılıyor, tokluk sinyali zayıflıyor, kortizolu yükseltiyor, vücut yağı tutmaya başlıyor. Üstüne bir de insülin direnci yükseldiğinde vücut aynı yemeği iki kat daha hızlı yağa dönüştürmeye başlıyor. Enerji üretimi ve kas onarımı zorlaşıyor. Yani uyku eksikliği metabolizmanızı adeta yeniden programlıyor. Kısacası aynı yemeği yeseniz bile kötü uyku sizi daha kolay yağlandırıyor ve daha zor yağ yaktırıyor.